Bertelsmann dünyanın en büyük medya şirketlerinden bir tanesi ve Arvato bunun bir alt grup şirketi olarak dünyanın 17 ülkesinde 100'den fazla noktada 17.000 çalışanıyla fulfillment hizmeti veren bir şirketin Türkiye bacağıyız. Türkiye'de de 9 tane tesiste, 10.sü da bu yıl sonunda açılıyor olacak. B2B ve B2C servislerin verildiği, gene perakende ağırlıklı bir lojistik şirketiyiz. Bu çevre duyarlılığının Türkiye'de de bu kadar yükseldiğini görmek, üst seviyedeki yöneticilerin böyle bir organizasyonda bütün gününü paylaşıyor, harcıyor, kullanıyor olduğunu görmek gerçekten sektörün gelişiminin ne kadar hızlı olduğunu, bu yöndeki eğiliminin ne kadar önemli olduğunu gösteren bir faktör. Arvato global bir şirket olduğu için yurt dışında birçok depoda başlayan fotosel, fotosentrik elektrik üretimi, karbon ayak izinin takibi ve bunların azaltılması ile ilgili birçok inisiyatif Türkiye'de tabii ki yansıdı. 2018'deki karbon ayak izimizi baz alarak 2030'a kadar bunu %50 indirme taahhüdümüz var. 2023 Ocak ayından beri tamamen yeşil elektrik satın alıyoruz tüm dünyada. Arvato'nun hizmet verdiği her ülkede. Türkiye özelinde ise tesislerimizin üzerinde güneş panelleri yapmaya biz de başladık. Şu andaki tüketimimizin 1/3'ünü sağlayan yatırımlarımız var. Yaklaşık 1 MVA'lık enerjiyi kendi güneş panellerimizden üretiyoruz. Biz Arvato olarak aslında lojistikçi gibi bakmıyoruz kendimize. Artık bunun bir mühendislik işi olduğunu, bir yazılım işi olduğunu, iyileştirme ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Bizim paketleme mühendislerimiz var. Bu paketleme mühendislerimiz daha sürdürülebilir ama aynı zamanda dayanıklı malzemelerle nasıl paketleyebiliriz her gün kafa yoruyorlar. Örneğin mobilya projelerimizden bir tanesinde kartonları artık geri dönüşüm ile tekrardan lashing haline getiriyoruz. Lashing malzemesi haline getiriyoruz. B2B'de özellikle mağazalara gönderim kısmında kutularla gönderilip mağazalara tekrardan o naylonların yırtılıp atılıp orada kalmasındansa aynı ürünlerin kutularla gidip gelmesini sağladığımız projeler oldu. Hala da bu paketlemedeki konulara kafa yoruyoruz. IT ile bilgi sistemleriyle bunu örtüştürerek iadedeki kağıtları ortadan kaldırdık. Kendi iade çözümümüzü oluşturduk. Bunu müşterimize sunuyoruz. İade için kağıt basmak, o paketin içerisine kağıt koymaktansa bunu elektronik yollarla yapmak. Herhangi bir müşterimiz bugün eğer kolay iadesi yoksa bizim IT çözümlerimizden faydalanarak DMS dediğimiz Distribution Management System'imize dahil olarak kağıtsız olarak hemen anında bir iade yöntemine geçebiliyor. Gelecekte bu dünyayı daha sağlıklı, daha yaşanabilir kılmak için atmaya çalıştığımız adımlar 2030'a kadar da globalin bize verdiği hedefleri sağlamak en önemli misyonlarımızdan bir tanesi.